Geceler sevgili gönül dostları, bir günümüz ozanlarında daha sizlerle beraberiz. Bugün internetten Mersinli bir kardeşim Ömer Tekin, Ömer Tekin 33 isimli bir hesap bir eser göndermiş. İnanamadım eseri, dinlerken delirdim ve hemen biz de programda icra etmeliyiz dedim ve stüdyoyu açtırdım. Rejimizden rica edeceğim Onur, bu şarkının, bu muhteşem eserin bir orijinalini verebilir miyiz acaba stüdyoya?
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, benim için bu bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Durabiliriz. Üstad tabi eserin verdiği duygu yoğunluğuyla coşmuş. Biz de naçizane Timur kardeşimle bu eseri icra etmeye çalışacağız. Buyur Üstad. Saçlarımdan tut önce beni, yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver. Benim için bu bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk. Bu daha hiçbir şey, korkma. Korkma benden. Sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana. Vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
İnanamıyorum. İyi geceler sevgili gönül dostlarım.